Sağlık Bakanlığı tarafından Yoğun Bakım Hemşireliği Uygulama Merkezi olarak yetkilendirilen Edirne Sultan 1. Murat Devlet Hastanesi'nde 27 Eylül-8 Kasım 2021 tarihleri arasında 6 hafta süren Yoğun Bakım Hemşireliği Sertifikalı Eğitim Programı tamamlandı. Eğitime 5'i Edirne Sultan 1. Murat Devlet Hastanesi, 5'i Kırklareli Eğitim Araştırma Hastanesi, 2'si Keşan Devlet Hastanesi, 2'si Uzunköprü Devlet Hastanesi ve 2'si Lüleburgaz Devlet Hastanesi'nden olmak üzere toplam 15 sağlık personeli katıldı. Eğitimi tamamlayarak sertifika almaya hak kazanan 15 sağlık personeli için sertifika töreni düzenlendi. Düzenlenen törende konuşma yapan İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Mustafa İshak Yıldırım, yoğun bakım hemşireliğinin önemine dikkat çekerek eğitim süreci boyunca eğitimlerin teorik ve uygulamalı olarak gerçekleşmesini sağlayan hastane eğitimcilerine teşekkür ederek eğitimi tamamlayan personele görevlerinde başarılar diledi. Sertifikalarını alan kursiyerlere sertifikalarının yanı sıra üzerinde isimleri yazılı kupa bardak hediye edildi.